İşte altlarından ırmaklar akan cennetler Rabbimiz müjdelediğinde bu elbette ki burada meyveler yok, sadece yeşillik var. Elbette ki su daha berrak değil. Ama bir bize Rabbimiz düşünce neden vermiş, akıl neden vermiş? Düşünebilelim, hayal edebilelim diye. Yani bugün bunu yok sayan, Allah'ın işte olayları bir şeyden ibaret zannedenler, tesadüften ibaret zannedenler gerçekten bir bunlardan bir haber kimselerdir. Yani Rabbimiz insanlar duygusal varlıklardır. Sordum, bir tane ateist sormuş. İşte bana dilediğinizi sorun ateistliğiyle alakalı. Dedim Allah'ın izniyle sordum. Yani bir akletme, düşünme, delil nedir? Görmek nedir? Hayal gücü bizde neden var? Biz kalp karar vermekteki rolü nedir? Diye sordum ve onlar işte verdikleri cevap kalp aklın yani kan pompalar, kalbin bilmem beyin akletmeyle alakalı bir şeyi yok. Akletmek nedir onu da sordum. Neyse. <laughs> Yani bunu kafaya göre beyin sadece işte komut verir. Vücudu şeyin insan Subhanallah, şu nimetlerin sahibi Allah eksiklikte münezzehtir. Beyin sadece komut verir, kalp pompalar. O zaman insan o esas insanı insan yapan duygusal varlık olmasıdır. Karar vermek, düşünce, hayal gücü. Yani bunların hiçbirinin hiçbir ehemmiyeti yok o zaman. Yani bu soruyu aslında size sormak bir koyuna beyin nedir desem, yani sizin verdiğiniz cevap koyunun verdiği cevaptan daha iyi değil. Zira o da bilmiyor. Gerçekten sadece programlandığı, öğrendiği yemek ve yaşam sürme gayretidir. İnsanda <laughs> zaten insanı insan yapan işte budur. Anladın mı? Bu hayal gücü ne sahip olması ve bu akledebiliyor olması kalpte mühürlük noktasıdır. Yani sen kalbini temiz tutacaksın. Kötülüklerden arındıracaksın, Allah'a sığınacaksın. O zaman o sana inşallah ki doğru karar almanın benzersiz nimeti olur. Elbette ki bunu onlar bilemez. Böyle bir nimeti bilmek için Evvela bu nimetin değerini bilmek lazım. Yani bozulmuş bir kalple doğru bir karar elbette ki alamazsın. Kalbi bozan şeyler günahlardır. Doğruyu gördüğü halde yanlışa tutunmasıdır. Yani bu böyle bir diyalog geçti aramızda. Bizim eğer ki hayal gücümüz varsa Allah da bize cenneti kare kare gösteriyor yani. Alttan ırmaklar akan der, cehennemi anlatıyor. Mesela volkanı düşün. O lav püsküren volkanları düşünün. Ve her şeyden Allah bir nimetleri mesela. Her nimet tattığında biz burada dünyada buna benzer bir şey tatmıştık diyecek cennet ehli. Subhanallah. Yani bu Allah bize akletme ve nihayetinde biz görmek nedir? Subhanallah, alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. Kuşkusuz ki kesin dönüş onadır. Görmek işte tam olarak bizim, yani biz sadece göz, yani bizim gördüğümüz görmek midir, gözle görmek? Yoksa onun algılamamızdır mıdır? Esas görmek algılamaktır. Rüyada da bizim ancak bu şekilde görebiliyoruz. Yoksa gözümüzün önünde bilmem neredeyiz rüyada ama vücudumuz gerçekte orayla hiçbir alakamız yok. İşte bu Allah bu sahnelerin açılmasını sağlayandır. Bunun için de bilgi ve gerekli argüman gerekir. İşte hayal gücü ve Allah'ın sunduğu deliller bu gerekli argümanları insana öğretir. Bu haseple insan bunu iyi düşündüğü zaman Kur'an'ın hak olduğunu, kesin bir şekilde Allah'ın sözünün, vaadinin hak olduğunu, yerine geleceğini kesin bir şekilde yeniden hayat bulacağını, yaşayacağını, dirileceğini, tıpkı bir su damlasından yaratılmış yaratanın rast gelsin buna gücü yettiğini görür ve bu delillerin tamamını aldıktan sonra artık gerisi iman meselesi olur. Bu bayrağın Rabbimizin ihsanı, bu kafirlere karşı özgürlüğün ihsanıdır Rabbimizin bize. Hepimiz bütün iman edenler toplanalım. Allah'ım yeryüzünde tek bir put kalmasın ki onu yerle bir etmiş olmayalım. Sen yücesin, hakimiyet senindir. Evet, Antalya Düden Şelalesi'ni de böylece görmüş olduk. Allah'ım yeryüzünde tek bir put kalmasın, onu yerle bir etmiş olmayalım. Hak geldi artık batıl yıkılmaya, mahvolmaya mahkumdur. Hakimiyet Allah'ındır.